Bugün oyun. Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Roblox oynuyoruz. Çok heyecanlıyım. Abi nasıl ilerliyoruz biz? Tamam. Uhu. Ay. Ben şunu seçiyorum. Hatta bunu seçeyim. Ee, beyler nasılsınız? Abone olup like atmayı unutmayın. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Aa, masum. Cidden masum olmak çok kötü. Biraz şöyle halay. Ne oluyor neler? Abi burada katil her an çıkabilir. Abi sen ne yapıyorsun ya? Orada geçmiş halay çekiyor. Ha, aslında halay bile değil o. Uhu, uhu, uhu. Hmm. Hmm. Uf. Kendimi öyle saklama yeri bulmuşum ki. Uf uf. Ay. Şöyle. Şöyle biraz halay çekeyim. Uhu, uhu, uhu. Çok güzel, çok güzel. Abi katil birinin öldürmeye hala baş... Abi ben bir şey demeyeceğim artık ya. Abi öldüm ya. Öldüm. Öl biraz. Ölenler takımı. Abi burada nasıl çıkılıyor? Tamam. Çıktım. İzliyoruz. Lan Şerif. Abi küp kafa. Oha. Şerif sıkmaya başladı. Kaç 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 kaç. Ay. Öf.
Abi <laughs> ulan komedisiniz var ya. Oo hayır. Hayır hayır hayır. Bunu takip edeyim ben bari. Abi sen birazcık saklan bak, birazcık. Kendini tehlikeye atma. Kazan, helal olsun sana. <laughs> Ay. Şu an bizim... Abi niye çıktın oradan sen? Niye çıktın? Niye? Aha, aha. Lan. Oyun bitti. Yes. Innocent wins. Bari biraz dans edeyim. Onu diyeceğim. Bak şöyle duralım. Da bu, bu, bu çok iyi. Bu çok iyi. <laughs> Abi bu oyunu bayağı pro oynayanlar var. Mesela şu küp şeker midir nedir? Abi siz nasıl hareket ediyorsunuz? Ağır çekim Roblox'u değil bura. Uhu, başlıyoruz. Başlıyoruz. Aa! Ben katil çıktım zannettim. Dur dur dur. Ben kaçıyorum. Her tarafımda katil var. Lan. Lan. Gelme, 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 gelme. Geliyor, geliyor, geliyor. Şerif neredesin Şerif? Öldüm. Abi Şerif birazcık iyi sık ya. Şerif neredesin Şerif? İnşallah ben Şerif olurum da. Şöyle bana bir saldırdığı zaman sıkarım. Güzel.
Abi siz burada ne? Katil geliyor. Kaç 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 kaç. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ay komediler. Siz ne yap? V S, V S müthiş. V S mükemmel V S. Abi adam altta saklanıyor. Nasıl görmüyor ya? Oo. Bura bu Eminex bayağı pro oynuyor ha. Helal olsun ona. Lan Eminex sen ne yap? Neler yapıyorsun? Oo. Abi diğeri? Ya Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Cici. Ay. Allah'ım yemin ederim bu, bu Roblox oynayanlar komedi ya. Uf, Eminex vurabilecek miydi? Oo, kaçırdı son anda. Woo. Abi yeter artık, biriniz kazansın yeter be. Eminex en iyi yapman şey onların üstünde saldırmak yani. Uf. Uf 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 uf. Ne oluyor lan? Ben de ya kardeşim kaçsana sen. Kaç kaç. Uf. Uf. Abi ne kadar pro ya. Çok pro bu arada. Dur o kadar güleceğim. Hangisiydi o? Kahraman. Eminex neredesin Eminex? Eminex. Emin. Oh. <laughs> Lan. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sesi çaldım. Lan. Ya Allah'ım masum olmaktan bıktım. Hangi harita? Abi burada nereye gideceğim ben? Abi. Abi katil. Katil sen misin? Ne oluyor? Ne oluyor? İmdat! Benim katil. Oh! Yine öldüm, yine öldüm, yine öldüm.
Abi hıyar gibi öldüm yine ya. Hadi hadi hadi. Roblox oynayanlar bana arkadaşlık isteği atabilir. Kaç sen kaç. Abi maç. Of. Abi çok prolar ama ya. Çok prolar, çok çok. Tamam şöyle oynayabilirim. Abi suikastçı kazandı ya. Ben neşeli yapalım. Dur. Yeni ne oluyor? Katil. Yapacaksam Komedi var. Hmm. Abi ben buna girmek istiyorum. Şöyle dans edelim. Aa, Emre Türk. Türk çıktı, Türk, Türk. Türk, Türk çıktı, Türk. YouTube. YouTube videosu çekiyorum. Oh! Bana gelmeyin ha, canınız yakarım. Oh. Katil mi? Bu katil mi? Bu katil mi? Bu katil mi abi ya? Arkadan müzik. Abi ona vuracaktım ben ya. Abi her sefer noob gibi ölüyorum ya. Noob muyum ben anlamadım ki. Ama he? Abi sana bir tane sıksam. Ivan Run altmış yedi otuz bir. Ay. Düşüyorduk. Ay. Abi Ivan Run pro sanırım. Aha, vuracak. Vuracak. Ropivoro. Ha? Selam YouTube. Selam YouTube. Emir eksi. Selam yazalım. Selam. Helal olsun lan. Nasıl yendin? Dur selam yazalım. Selam. Abi. Türk oyuncular. Türklerin gücü.
Hmm. Merhaba, merhaba, merhaba. Ning ning ning. Riu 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 riu. Riu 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 riu. Riu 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 riu.
İnsanların içindeki de şeyi görmek lazım.
Uhu, vay vay vay. Ama masum oldum yine. İnşallah noobluk yapmam. Bu oyunda noobum da neyse. Çaktırmayalım. Abi. Abi. Abi herkes dibimde. Abi. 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 Abi herkes dibimde ya. Yine noob gibi öldüm. <laughs> Yeter artık. Videoyu burada kapatıyorum. Hadi görüşürüz. İyi günler.